Kayalar Grup İthal Hayvancılık'tan herkese selamlar. Ben Ahmet Selçuk Sanlı, Kayalar Grup Satış ve Pazarlama Sorumlusu. 24 Mayıs 2023 tarihi itibariyle bir kura çekimiyle daha sizlerle birlikteyiz. Bugün Avusturya simentallerimizi müşterilerimiz Zekeriya Ata, Mehmet Kınık ve Ali Yola'ya kura çekimlerini gerçekleştireceğiz. Baştan başlayarak şöyle ben Zekeriya Ata'nın AT 80 61 81 174 numaralı hayvan. AT 60 98 78 674 numaralı hayvan Mehmet Kınık. AT 78 27 61 174 Ali Yolay'ın. AT 78 29 42 974 Zekeriya Ata'nın. AT 63 23 75 574 Mehmet Kınık. AT 42 91 52 574 Ali Yolay. AT 73 10 17 368 Zekeriya Ata. AT 79 12 60 374 Mehmet Kınık. AT 08 11 13 774 Ali Yonay. AT 73 43 54 674 Zekeriya Ata. AT 86 78 90 874 Mehmet Kınık. AT 04 81 81 888 Ali Yolay. AT 78 11 95 374 Zekeriya Ata.
Tamamdır.
Zekeriya Ata'yı 5 hayvanıyla bitiriyoruz. AT 79 43 74 774 Mehmet Kınık. AT 80 58 15 574 Ali Yolay. AT 92 85 22 274 Mehmet Kınık. AT 39 66 83 774 Ali Yolay. AT 54 68 09 774
Tamam.
Mehmet Kınık'ı da bitiriyoruz. Ali Yolay'la devam ediyoruz. AT 93 04 92 974. AT 38 65 09 474.
AT 96 03 31 774 ve son olarak AT 53 52 12 274 numaralı hayvanla Ali Yola'yı da bitiriyoruz. Müşterilerimize hayırlı ve uğurlu olması dilekleriyle karantina sürecinin bitişinde de hayvanlarını kendilerine teslim edeceğiz. Herkese hayırlı ve bereketli günler diliyoruz. Bizi takipte kalın, hoşça kalın.